Değerli oda başkanlarım, sevgili basın mensubu arkadaşlarım, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Bugün burada toplanmamızın sebebi tabii çiftçilerimiz çok sıkıntılı günler geçiriyor. Hani diğer kesim geçirmiyor mu? Onlar da geçiriyor ama e, çiftçilerimiz bundan çok fazla etkilenmektedirler. Mesela, mesela güz ekimi yapılırken çiftçilerimizin büyük kısmı, hatta neredeyse hepsine yakın bir kısmı taban gübresi kullanamadan ekim yapmak zorunda kaldılar. Fiyatların, gübre fiyatlarının yüksek olması nedeniyle. Bu da kesinlikle verimin düşeceği anlamına gelmektedir. Çiftçilerimiz baştan başlarken bir sıfır hatta iki sıfır mağlup başladı. Değerli arkadaşlar. Döviz düştü her nedense. Önce döviz dendi. İşte fiyatlar buna bağlandı. Yükseliyor dendi. Fakat döviz düştü. Bakıyoruz gübre fiyatları yine aynı seyrediyor. Aynı fiyatlara yakın seyrediyor. Buna e, bir el atılmalı düşüncesindeyiz. Şimdi o bir sıfır ya da iki sıfır mağlubiyet, dört sıfır, beş sıfır olmadan yetkililerimiz buna bir el atarak bir çare düşünmeli. Gübre desteği sağlanmalı çiftçilerimize, mazot desteği sağlanmalı. İlacın yanına hiç varılamıyor. Tarımsal ilaçlar almış başını gitmiş. E, bu durumda çiftçiler ekim yapmadan ziyade çiftçiliği bırakacak duruma geliyorlar. Bu insanlar çiftçiliği bıraktığında şehirlere inecekler. Dolayısıyla ya iş, aş, geçimini sağlamak için bir şeyler istemek zorunda kalacaklar. Ve tarlasına bu insanlar toprağına küsecekler. Bunları küstürmememiz lazım. Toprağında tutmamız lazım. Yeterli geliri elde etmelerini sağ, sağlamamız lazım. Şimdi yeterli e, geliri sağlamak derken arkadaşlar yanlış da anlaşılıyor gibime geliyorum. Sayın Bakanımız geçenlerde bir açıklama yaptı, Tarım Bakanımız. Talihsiz bir açıklama olarak kabul ediyorum. Ve aynen şunu söyledi. Çiftçi dedi, arpayı bin sekiz yüz yirmi liraya mal etti, iki bin üç yüz liraya satarak iyi para kazandı dedi.
Ama şunu unuttu bu arada bunu derken galiba. Kendi baş fiyat olarak arpaya bin yedi yüz elli lira açıkladı. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. bin yedi yüz elli lira baş fiyat açıkladı. bin sekiz yüz yirmi liraya mal edilen arpanın fiyatı neden bin yedi yüz elli lira açıklanır tonu? Böyle bir şey olur mu? Yani buna benzer, buna benzer değişik değişik şeyler yapılıyor çiftçi üzerinde. Fakat Tarım Bakanı'na niye böyle söyledin, niye e, şunu ettin diyen bir Allah'ın kulu çıkıp da bir tenkitte bulunmuyor. Cezasını, cezasını bizler çekiyoruz. Sokağa çıktığımızda çiftçi çeviriyor. Başkanım durumumuz iyi değil. Ne yapacağız? E hele bekleyin, hele sabredin. Ülke bizim, tabii ki bizim. Sokağa çıkmayalım, aman ha, tahribat yapmayalım, aman ha. Evet, milletimizi seviyoruz, devletimizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz. Ama sabır, sabır, sabır bir yere kadar arkadaşlar. Buna bir, öncelikle ivedilikle bir çare bulunması lazım. Desteklemelerin kesinlikle artırılması lazım. Fiyatların yeniden güncellenmesi lazım. Hatta çiftçinin ekeceği ürün ekmeden evvel fiyatı belirlenmesi lazım. Yani gözünün önünü görmesi lazım. Ben şu kadar masraf ederim, şu fiyata satarım, bunu kazanırım ya da kazanamam diye karar vermesi lazım. Yoksa bunun içinden çıkılmaz.